Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lobideyiz. Yanımda Croxy var. Şimdi arkadaşlar normalde böyle bir video yapmazdım ama yorumlarda işte Discord'da falan geliyorsunuz, soruyorsunuz işte yeni ayar falan arkadaşlar. Ya biliyorsunuz zaten videolarda biliyorsunuz arkadaşlar ayar değişim. Neden? Çünkü arkadaşlar benim eski ayarda şöyle onu da bir göstereyim. Şu ayarda arkadaşlar sadece sıkma yeri sağ alttaydı. Sağ altta olunca mesela giden arabayı falan adam akıllı sprey atamıyordum. Ondan dolayı dedim böyle bir ayar yapayım. Hem sağ altta var sıkma yeri hem işte sol üstte. İşte böyle bir şeyler deniyorum. Ya eskiye göre şu anlık biraz daha iyi arkadaşlar ama böyle ufak tefek şeyleri değiştirebilirim. Zaten videolarda görürsünüz muhtemelen. Onu da çok istiyorsunuz. Şimdi neden bu ayar yaptım falan vs atacağız. Orada bir küçük göstereceğim ufak ufak. Croxy dostum hoş geldin kardeşim, hoş geldin.
He dostum. Hoş bulduk canım, hoş bulduk.
Kardeşim bir oda var mı ya?
Olan var kankam ya, bir tane var.
Tamam kur hemen bir yatalım arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde.
Tabii ki.
2 seconds later.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi başladık. Şimdi arkadaşlar bilerek yani bu scope'un yanına bunu koydum. Sağ alta da oturmayı koyabilirdim. Yani şu oturma var ya arkadaşlar. Benim aslında bundan 2 yıl önce falan Android telefonumda ayarım buna benzerdi. Yani bu sağ üst ve sol taraf. Evet. Evet olabilir öyle şeyler.
Evet.
Buna benziyordu arkadaşlar. Bir saniye şunu ben bir vurayım da bir rahatlayayım.
Buradayım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ayarım dediğim gibi buna zaten bayağı bir benziyordu eski ayarımda. Oturmayı normalde sağ alta alabilirdim ama şimdi sağ alta alınca arkadaşlar solda sıktığında sadece oturabiliyorsun ama mesela şimdi göstereceğim arkadaşlar, bir UMP alayım ne kadar etkili oluyor göstereceğim. Mesela bak sağ alta sıktım ama sağ üstte de oturdum kalktım yani. Sıkıntı yok arkadaşlar. Evet bir UMP alayım arkadaşlar.
Evet.
Yani şu sağ alt benim bildiğim kadarıyla işte e-sporcular veya başka oyuncular yakın temas için kullanıyor. Solda sprey atmak için. Abi UMP çok iyi silah ya yakın temasta.
Çok güçlü ya.
Hem sol üstte sıkarken hem de sağ alta sıkarken falan oturabiliyorsun. Mis gibi ayar yaptım yani. Canım bir lan. Uy. Abi bu UMP ne ya?
Abiciğim.
Bir de arkadaşlar bak değiştirmemin en büyük nedeni de şu bak. Mesela duvarın arkasındayım ya arkadaşlar. Benim biliyorsunuz eski ayarda biliyor musunuz bilmiyorum ama bu sağ sol yapmak dikiz yani dokundu. Dokun yaptığında şöyle hızlı yapamıyordunuz. Bak şöyle bekle. Şunu hızlı yapamıyordunuz. Ama şu an basılı tut olduğu için hıp hızlı oluyor yani. De o yönden yaptım yani. Gel dostum.
Neredesin?
Oy. Bekle ben de UMP aldım.
Tamam. Abo.
Kardeşim UMP UMP yani usta.
Kanka çıkma hiç oradan. Lan öl lan. Abi çocuk ölmüyor ya.
<laughs> Canım bir.
Bu arada arkadaşlar lan kodu koymayı unuttum. Yani kod şu an ekranın gelmesi lazım. Ayar kodu. 104 7.
Canım bir bir.
2 2'dir canım bir ha. Yat lan aç.
Wow.
M4 çek M4. Maçta sonra benden 4 çekeyim. Bombayla mı patlayacaksın lan?
Farklı bir şey aldım ben.
Gel lan. Bir şey olmaz.
Farklı bir şey aldım. Farklı bir şey aldım.
Gel bir şey olmaz gel. Ne aldın? Bu ne?
Şaka bu elime geldi.
Bakayım bir tadına. Bu ne Kroxy? <laughs> Kanka neredesin bakayım? Gelsene bir gel gel.
Ne oldu? Oğlum benim sağım mı senin sağın mı?
Seni sağın.
<laughs> Kanka öyle de pusmazsın ama ya. Kanka benim dördümü çektim.
Tamam çek çek.
UMP'ye gerek yok. Canım bir. Göster artık.
Oğlum canım harbiden bir.
Vaa.
<laughs> Aha gel buraya gel. Ben de çektim de M4'ü.
Dur bakayım. Erkek adam M4 kullanır yani.
Abicim çok pusuyorsun ha.
Abo.
Çok pusuyorsun ha yani ben diyeyim de bunu. Bir de ya arkadaş yani silah lazeri kullanıyor.
Kanka yapma bunu ağlayacaksın.
Normalde sisteminde kullanıyorum da. Abicim çok pusuyorsun ya.
Ya <laughs>
<laughs> Gel buraya gel gel.
gel buraya gel.
Kanka bak duvar arkadaşlar görüyorsunuz adam çok duvar yapıyor.
Kanka.
Oha. Oğlum ne oluyor bana?
Abo. Oo, mermi atamadım.
Sen niye silah lazeri kullanıyorsun lan?
Ya bilmiyorum ben buna alıştım. Bunu kullanıyorum.
Abicim ya yani ooo.
Abo. O,
Oo.
evet. Abi bir kez bir kill de alamayacaksın bu arada Amele. Evet. Ne sıkıntı kanka tamam.
Oo. <laughs>
Bu sefer ciddiyim harbiden alamayacaksın bu arada.
Öyle mi kanka? Kanka yapma lan.
Kanka mermi bitti kanka.
Aha. <laughs> Tamam bir kill daha aldık yeter.
Sal beni be.
Yeter tamam. Çok iyi arkadaşlar. At lan aşağı.
Abicim. Helal olsun ne diyelim.
Oo.
Abo.
Abo. Arkadaşlar 12-12 geldi.
Çok kritik.
Ya bu açının en sevmediğim yanı bu ya. Mermileri fazla saçıyor.
O yüzden lazer kullanak.
Oğlum mermi atamadım lan. Lan 105.
Abo canım bir canım bir.
105. Kanka o UMP'ye mi dönsem lan ben?
Kanka. Kullan istiyorsan. Erkek adam UMP kullanmaz ama.
Abicim mermi atamadım ya.
Lan nasıl? Aa doğru lan, ağzı mermi atmışsın. Gel buraya gel gel. Aa bir şey diyeceğim lan, TikTok'ta bir şey gördüm de bu bir saniye bekle.
Gel gel.
Bu doğruysa. Ne hani lan? Kanka hani hızlı atlama gelmişti?
Ne? Var zaten.
Yap bakayım. Zıplama zıplama. Lan gelmiş. Oha.
Harbi.
Yemin ederim sana.
Ben farklı biliyordum. Dur bakayım. Neyse biz devam edelim gel.
Arkadaşlar eskiden daha hızlıydı ama şu an yeniden gelmiş.
Abicim mermi atı.
Vallahi çok iyi olmuş bak bu. Burada yok ama.
Güzel olmuş güzel.
Burada yok aynen.
O.
Ay. O neydi oğlum?
Oy. Kayıtlı. Oo ne çok iyi joystick yaptın lan. Bu neydi?
Tabii oğlum. Rahat ol ya. Şimdi bunu almayayım dedi. Neyse almayacağım. 15-15 oynayalım bakalım. Öl lan bir.
Lan lan lan. Biraz çeviremedim. Abicim mermi işlemiyor bu adama ya.
Oha. Oo. 16-16 Kroxy.
Abo.
Çok kafa kafaya gidiyor bu maç.
Çok kritik. Gel gel.
Ne? 2 eseydim. Lan eşek.
Hayır koş koş koş.
Lan eşek. Gel gel.
Çok vurmuştum ama toparlayamadım.
Hızlı gel. Lan bu niye takılmıyor? Lan niye takılmıyor? Evet.
Abo.
Evet arkadaşlar.
Berabere. Sağlık olsun.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel. Çok iyi maçtı. Sağlık olsun kardeşim. Yapacak bir şey yok.
Dostluk kazandı kardeşim.
Aynen dostum. Ben seni şahsen dostum olarak... Aa bak ikimizde 5 kombosu var ha.
Aa. Harbici.
İyi arkadaşlar, güzeldi. Bence güzel vs'ydi. Yani tabi istiyorsanız bu ayarı, bu arada ben daha adam akıllı alışmadım ama şu an Elgato falan takıldığı için biraz oynayamadım açıkçası. Ama güzel ayar yani, bunu tavsiye ederim. İsteyen kullanabilir. İstiyorsunuz diye videosunu yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay arkadaşlar.